Merhaba, farklı bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda hep birlikte artık kağıtlardan sulu boya blokları yapacağız. Eminim bu yaptığımız sulu boya blokları hem çok işinize yarayacak hem de çok hoşunuza gidecek. Başlamadan önce birkaç farklı bilgi vereyim size. Zaman zaman benim de kullandığım, sizlerin de kullandığınız eskiz defterlerimiz vardır. Her ressamın vardır bu tür defterleri. Buna eskiz defteri de diyebiliriz ya da sulu boya bloğu da diyebiliriz. Sulu boya çalışmalar için. Mesela benim şöyle kullandığım bunu A4 ebatında sulu boya bloğum var şu şekilde. Daha sonra bu defterimiz dolduğunda içindeki resimleri sizlerle paylaşırız. Bunlar şu şekilde yapılmış. 20 tane arada sulu boya kağıdı var. Altında bir mukavva, üstünde de bir kapak kağıdı var. Yine bunun A5 ebadında olanı var ki bunu ben çok seviyorum, biliyorsunuz artık sık sık kullanıyorum. Bunu da dolduğunda yine sizinle inceleriz. Hatta eski, daha önce kullandığım bir defter, bunu göstermiştim size. Yine kullandığım A4 ebatında 220 gram bu. Winsor Newton'un sulu boya bloğu bu şekilde. Bunun gramajı biraz daha düşük ve dokusuz. Bunlar Van Gogh marka. Bu Winsor Newton. Başka birkaç tane daha vardı. Onlar şimdi burada değil. Yine şöyle bir sulu boya bloğu var. Bu da 25-35 ebadında. Zaman zaman bunları kullanıyorum zaten, biliyorsunuz. Burada şunun açılmamış hali yedek. Ben arkadaşlar denk geldikçe çok sık kağıtları çok sevdiğim için çok alıyorum. Ama sonuçta hepsini de kullanmış oluyorum. Şimdi bu sulu boya blokları var ama asıl ben kağıt alışverişimde sulu boya kağıdı alırken 50-70 ebadında büyük boy kağıtlar alıyorum. Bunu da genelde aldığımda çok fazla alıyorum. Çünkü çok kullanıyorum. Aldığım kağıtları da kullanacağım ölçülerde kestiriyorum. Bir 50-70 çalışacaksam bir kısmını o şekilde bırakıyorum ama daha küçük ebatlarda çalışacaksam şu an alışveriş yaptığım yerde Kesiyorlar. Büyük giyotin denen büyük kağıt makasları vardır arkadaşlar. Sizin alışveriş yaptığınız yerde yoksa eğer, yakınınızda bir matbaa varsa matbaada mutlaka bulabilirsiniz ve matbaaya götürüp kağıtlarınızı kestirebilirsiniz. Tabii çok sayıda alıyorsanız, ama bir iki tane alıyorsanız onu zaten kendiniz de rahatça kesebilirsiniz. Mesela ben 50-70 tabaka kağıt alıp şu şekilde ağırlıklı olarak 30 çarpı 40 santimetre çalıştığım için bu şekilde kestiriyorum. Bunlar 32-42'dir. Kenarlarından birer santimetre bantlama ve çerçeve payı hesaplıyorum. Gerektiğinde o kesilebilir. Sonuç olarak 30 çarpı 40 çalışıyorum ben genelde. Aslında A3 biliyorsunuz 29.7, yani 30'a işte 42 santimetre gibi filan bir ebattır. Niye 30-40 çalışıyorum? Çünkü hazır çerçeve kullandığım zaman o çerçevelerin ebatına uygun olsun diye. Bunları niye anlattım? Hem siz de bu tarz kağıt alışverişi yapabilirsiniz. Hem de şimdi ben bu kağıtları kestirdiğim zaman arkadaşlar şöyle kenarından fazlalık kağıtlar çıkıyor. Yani 50-70 ya, bunu kestiriyoruz. Dolayısıyla kenarından artan kağıtlar oluyor. Bakın bugüne kadar biriken, hatta bugüne kadar demeyeyim de son zamanlarda aldığım kağıtlardan biriken fazlalıklar bunlar. Bunları da normalde ne yaparsınız? Kağıdı keserler, bunları da atarlar. Ben bunları da istiyorum, alıyorum. Şu an elimde bu kadar kaldı. Aslında çok daha fazlaydı. Kestirdiğim kağıtta bu kadar kaldı. Yeni bir alışveriş daha yaparız. Sonuç olarak bu kağıtları da bakın bu şekilde alıyorum. Farklı amaçlarla kullanabiliyorum. Mesela bunları şöyle ben resim yaparken yanımda boya denemek için kullanıyorum genelde. Siz de çalışırken yanınızda bir kağıt olsun, renk karışımı elde ettiğinizde doğrudan resminize sürmeden önce böyle bir kağıtta deneyin. Bunun için kullanıyorum. Bunlardan ayraç da yapıyorum. Ayraç da yapılabilir keserek. Ve arkadaşlar bunlardan ben bir de şöyle bakın şöyle sulu boya blokları, eskiz defterleri yapıyorum. Tabii ki bu ebatta da sulu boya bloğu yapabilirsiniz. İleride bir gün onu da yaparız ama bunlar zaten elimizde var. Ben şunları değerlendirmek için böyle bloklar yaptım. Bakın burada iki tane blok var. Bunların dikişleri farklı.
Biraz sonra zaten birlikte sizinle de bunlardan yapacağız. Şöyle arada değişik bir çalışma yapmak isterseniz ya da kısa bir vaktinizde bir şeyler karalamak isterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Bu bloklarımız resim yapıp doldurduğum zaman da ayrı bir videoda paylaşırım. Şimdi bu videodaki amacımız bunları nasıl yaptığımızı görmek. Mesela yine aynı şekilde böyle bir blok yaptım. Bunun da dikişi farklı. Buna göre farklı. Yine iki tane yapalım. Nasıl yaptığımızı da görelim. Bunların ebatlarını da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama bir de uluslararası standartlar var biliyorsunuz. Yani mesela bu A4 ebatı. Bunun yarısına, şöyle yarısına A5 ebatı denir. İsterseniz karede yapabilirsiniz ama benim buradaki en boy oranı hoşuma gittiği için bunu orantılı bir şekilde küçülttüm. Bakın şunun küçüğünü yapmış oldum yani. Dolayısıyla şunları da şimdi kaldıralım. Bir yandan da sulu boya ile ilgili size mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalışıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte çerçeve yapımı, paspartu yapımı, yaptığımız sulu boya resimlerimizi nasıl çerçeveleyebiliriz gibi videolarımız da var. Burada da şimdi bu bloklardan birlikte yapalım ve bunların üzerine de resimlerimizi yapalım. Sonuç olarak bu atılacak kağıtları bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi ben şu kağıtlardan, bu kağıtlardan bu şekilde şöyle bakın. Bakın şöyle. Şuradan kestiğiniz zaman bir de şuradan keserseniz çokça bunlardan elde edebilirsiniz. Daha sonra bunlarla ayraç da yapalım birlikte. Şimdi bu bloklar tabii farklı sayfa sayıları olabiliyor. Bunlar 20'li. Şunları da ben 20'şer sayfadan yaptım. Üzerine artı 2 tane de kapak koydum. Ama biraz kalın oldu. Bunları 16'şer sayfalık yapmak istiyorum. Burada 2 tane 16 sayfalık hazırladığım şeyler var. Kağıtlar var. 16'şer tane. Şunu da arkadaşlar, bu siyah mukavvayı da daha önce paspartu yapımında kullanmıştık. Bunlar artmıştı. Bu artanları da şöyle kapak yapacağım. Şöyle kestim. Farklı kapaklar yapacağız. Bakın bu farklı, bu farklı. Şimdi iki farklı kapak daha yaparız. Bunları hazırladıktan sonra ve çok kısa sürede bunu yapacağız arkadaşlar. Siz de göreceksiniz zaten. Şimdi bunu hazırladım. Şundan hepinizde vardır muhtemelen. Olmasa da olur da. Şöyle bunu takarsak çalışırken daha rahat çalışabiliyoruz. Dağılmayabiliyor.
Daha doğrusu ben bunu şöyle yapayım. Şimdi şunu da şöyle yapacağım. Birisinde şu siyahları kapak olarak kullanacağım şu defterimde. Bunu kapak olarak kullanacağım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bunu yaparsak birazdan göreceksiniz. Bunu delerken rahat edeceğiz. Önce kağıtlarımızı istediğimiz ebatta kestik. Üstten 1 santimetrelik şöyle işaretleyeyim. Şunu da işaretleyeyim. Evet, şuradan deleceğim şimdi bunu arkadaşlar. Deliklerin aynı hizada ve eşit aralıklarla olması iyi olur. Şöyle işaretlemeye çalışayım. Bakın şurası 1 santim. 1,5 mu yapalım? 1,5 yapalım. Şöyle. Bunlar tamamen benim kendi kendime yaptığım ölçüler. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önemli olan nasıl yapıldığını bilmek. Bunu bu şekilde işaretledik. Arkadaşlar bunu tabii ki delmeniz lazım. Deldikten sonra da bu ipi kullanarak ve çuvaldız dediğimiz bu büyük iğneyle bunu dikeceğiz. Şimdi isterseniz, imkanınız yoksa böyle bir çuvaldızı çok ucuza temin edebilirsiniz. Bununla tek tek bu kağıtları delmeniz gerekir. Ama bunun daha pratik bir yöntemi var. Bunu ince bir çiviyle ve çekiçle çakarak delebilirsiniz. Ama en pratik yöntemi budur arkadaşlar. Benim işlerimde kullandığım böyle bir matkabım var. Bu matkap için ben böyle ince bir uç aldım. Dolayısıyla matkapla bunu delmek biraz daha kolay. Ama bunu ben normalde dışarıda yapıyorum. Çünkü masanızı delebilirsiniz. Şimdi bakın kağıdımın aynı hizada olduğundan emin olduktan sonra şöyle buralarından da işaretledim. Tabi bunu delerken kendinize zarar vermemeye lütfen dikkat edin. Bunun için evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan deldik bunu. Şimdi diğer yerlerden de delelim.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde deliklerimi açtım matkapla. Dediğim gibi eğer matkabınız yoksa bir çivi ve çekiçle çakarak da bunu delebilirsiniz ya da iğneyle tek tek delebilirsiniz. Tabi bakın bu delince burası biraz kalınlaştı çünkü aralarında bazı kağıt fazlalıkları oluştu. Şu iç kısmını şöyle elimle temizliyorum. Şöyle şu şekilde hazırladım. Şimdi bu dursun kenarda. Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Bunun altını şöyle siyah yapacağım. Üst kapağının da beyaz olmasını istiyorum. Dolayısıyla aynı kağıttan bir tane koyuyorum. Yani şurada 16 tane resim kağıdı var. Altında bir tane siyah altlık koydum. Kapak içinde yine aynı sulu boya kağıdından koydum. Şimdi şöyle düzgünce hizalıyorum. Alt tarafından şunlarla tutturursam rahat oluyor. Dağılmıyor çalışırken. İkinci bloğumuz da bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi elimizde iki tane delinmiş defter yaptık. Önce şu masayı bir temizleyelim. Evet, şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın burada ben iki farklı bağlama yöntemi kullandım ya da dikiş yöntemi kullandım. Şu ilk şunu yaptım. Bu çok hoşuma gitti. Şu an göremiyorsunuz ama birazdan yapacağız. Fakat bu biraz sıkı oldu. Sıkı olunca dikişi şöyle. Ben de buradan kıvırarak, katlayarak bunu kullanılabilecek bir hale getirdim. Bunu biraz daha gevşek ve farklı bir şekilde bağladım. Bunda da şöyle rahatlıkla her sayfayı açabiliyorsunuz. Aslında bu biraz daha kullanışlı oldu. Bu biraz daha sağlam oldu. Şimdi bakın. Önce hangisini yapalım? Şunu yapalım. Şimdi defterimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir ip kullandım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama bu hoşuma gidiyor benim. Dekoratif görünüyor. Şöyle bir çuvaldız. Şuradan şöyle rahatlıkla bu ipi geçirebiliyorum.
Şöyle yapalım. Şuradan da keselim. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan bağlayacağım. Çok sıkı yapmayacağım bunu da. Çünkü o zaman şey oluyor, açılmıyor. Hatta şunu tekrar şöyle tutturursak herhalde daha rahat çalışırız. Evet. Bunu böyle bağladım. Şuraya bir düğüm daha atalım. Şimdi arkadaşlar şu ipimi şu altından geçiriyorum. Şöyle. Bakın bu böyle dururken şuradan parmağımla bastırıp şuradaki delikten tekrar geçiriyorum. Delikleri çok genişletmedim bilerek. İlk etapta biraz zor geçebilir. Hiç sorun değil. Bakın şurası şöyle. Şunu şuradan geçirdim. Yukarıya getirdim. Tekrar şuradan geçiriyorum bakın. Dolayısıyla şöyle bir görüntü elde ettim. Bunu bir de şuradan geçirirseniz şöyle. Evet. Şöyle bağlamış oldum. Bir zincir oluşturuyorum yani. Şimdi aynısını tekrar yapacağız. Evet arkadaşlar, en son delikten de geçirdikten sonra bakın ipimi çıkarıyorum ve şu şekilde ilk başta da gösterdiğim gibi şu düğüm gibi buraya da tekrar düğüm atıyorum.
Ve şöyle bir dikiş yapmış oluyoruz. Tabii bunun şeklini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani ben bu kadar bu şekilde yapabildim. Biraz öncekinde bunu çok sıkmıştım şunda. Şunu da aynı şekilde dikmiştim. Bunları çok sıkınca açmakta zorlandım. Şöyle kıvırarak açılacak şekilde yaptım. Bunu biraz daha gevşek yaptım. Bakalım bu nasıl olacak. Tabii bunlar tamamen istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet. Bakın şöyle kullanmak istediğinizde şu şekilde açabiliyorsunuz. Gevşek olduğu için daha rahat çalışabilirsiniz. Şuradaki fazla ipimizi de keselim. Şöyle bir defter elde ettik. Şimdi diğer defterimize geçelim. Bu defterimizi bunun gibi dikmeyeceğim arkadaşlar. Bunu şu şekilde ipi şuradan geçirip şöyle ipi şuradan geçirip şu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Bakın şuradan bir düğüm atıyorum. Ama düğümü iyice sıkmıyorum şöyle. Bunu biraz gevşek bırakıyorum. Şimdi bir düğüm daha atıyorum şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi iyice bunu sıkıyorum. Ve şuradaki fazlalığı kesiyorum. Şuradaki fazlalığı da kesiyorum. Bunu da bu şekilde bağlamış oluyorum.
Bu şekilde defterlerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra tabii isterseniz bunu siz de benim şu yaptığım gibi süsleyebilirsiniz. Şunu da ben mesela önce bir kraft kağıt yapıştırdım. Yüzeye kraft kağıt yapıştırdım. Hatta onu üstünden de geçirdim. Sonra da şundan bir parça kesip onu uyguladım. Böyle bir kapak elde ettim. Burada renkli kalemlerle yazımı yazdım. Sulu boyayla da bir resim yaparak böyle bir kapak yaptım. Şimdi mesela şu defterlerimize de kapak yapalım. Şu siyah mukavva olduğu için şunun üzerine beyaz kalemle yazı yazabilirim arkadaşlar. Şimdi bu kapak bölümleri çok yıpranabileceği için bunun üzerine şöyle bir bantla kaplayabiliriz. Aslında kitaplarda, defterlerde, bunun üzerine matbaalarda yine böyle plastik bir maddeyle kaplarlar. Ona selofon denir. Selofonla kaplanır. Kolay yıpranmasın, yırtılmasın diye. Ben de şimdi selofon yerine böyle bir bant kullanarak şu şekilde bunu arkadaşlar kaplayabilirim. Gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi kaldığımız yerden biraz öncekinin üstüne gelmesinde hiçbir sakınca yok. Hatta üst üste gelmesinde de sakınca yok. Aslında bunu yukarıdan yapmaya başlayabilirdik. Ben ters yapmış oldum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu aslında öncesinde de yapabilirdik. Böyle üzerine yazı yazmak şu an aklıma geldi. Mesela bunu başlamadan önce yazısını yazıp tamamını bantla kapayıp ondan sonra delebilirdik. Hiç önemli değil. Şu şekilde yapabildiğim kadar yapıyorum. Evet, bu şekilde de yeterli olacaktır. Şunu da içeri kıvıralım. Aynı şekilde arkasını da Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi şık bir eskiz defterimiz oldu. Şunu nasıl yapalım? Bunun üzerine de şunun gibi bir çalışma yapalım. Şöyle renkli kalemlerimi alayım. İsterseniz sulu boyayla da yaparsınız. Evet arkadaşlar, bunları daha detaylandırmak mümkün. Siz de kendi zevkinize, kendi isteklerinize göre bunların çok daha güzellerini yapabileceğinize eminim. Hatta yaptığınızda fotoğraflarını benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben böyle 4 tane eskiz defteri yaptım. Bunların içine daha sonra resim de yaparım. Yaptığım zaman da sizlerle paylaşırım. Tamamen bunları gördüğünüz gibi artık malzemelerden elde ettik. Hem de farklı bir şey olsun diye ebatını da kendim belirledim. İlerleyen dönemlerde bunların çok daha küçüklerini de deneyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.